Yapmak istediğiniz işlemi birkaç kelimeyle ifade eder misiniz?
Kredi kartımı kapatmak istiyorum.
Kredi kartı limit arttırımı için biri, hesap ekstresi için ikiyi,
Kartımı kapatmak istiyorum.
yeni kart talebinde bulunmak için biri, şifre ve güvenlik işlem...
Müşteri temsilcisine bağlanmak istiyorum.
Müşteri temsilcimizle konuşmak istediğiniz konuyu birkaç kelimeyle ifade edebilir misiniz? He?
Aramızda özel.
Müşterilerimize özel fırsatlar ve kampanyalar için biri, üç için ikiyi, yedi için dördü, dokuz için...
Bak. Kredi kartımı kapatmak.
Evet. Hı hı.
Lan kapatmak istiyorum, kapatmak!
Bizi aradığınız için teşekkür ederiz. İyi günler.
Tüm felsefe dünyası seferber olmuş, cevapsız soruya cevap arıyorlardı. Efendiler.
Yarın Cumhuriyet ilan
Daha var ona bir dakika. Cevaba ulaşmak için yanlış soruyu soruyoruz. Doğru soru şu olmalı. O gerçekten o mu? İnsan o mu?
Yok yok yanlış. Doğru soru şöyle olmalı. O anki oyla şu anki aramızdaki o aynı o mu?
Peki hocam o oynamış mıdır? Biz mi bilincinde olmamız gerek yoksa o oynamışlığının bilincindeki halini mi bizim bildiğimizi sormakta? Konudan çok koptuk. Bir dakika. Aysun Hanım. Ne oldu? Aysun Hanım bir soruyu tekrar hatırlatır mısınız? Sizce ben abimin düğününde topuklu ayakkabıları çıkartıp çırılçıplak ayaklı roman havası oynamış mıyımdır? Videosu da burada, izleyin. Allahümme salli ala, bu nasıl soru ya? Tamam mı? Hocam imza kağıdı falan verecek misiniz? Ben sizi zorla buraya getiremem arkadaşlar. Kanka bakış açısına baksana. Abi yok böyle bir şey, çok iyi ya. Hocam peki kaynak olarak hangi kitabı alalım? Bu derste öğreneceklerimizin bir kitapta yer aldığını sanmıyorum. O yüzden... Ya muhteşemmiş ya abi, şuna bak ya. Abi yok böyle bir şey ya. İlk kafeye gittiğimde menüde espressoyu gördüğümde şey sandım. Tren. Canım aşkım bir tanem sevgilim de dersimiz devam ediyor inşallah. Buyurun hocam. Kaç dakika kaldı? yüz yirmi beş dakika var hocam. Vlog ders daha beş dakika oldu. Okey, çok bir şey kalmamış. Bugünlük bu kadar yeter. Çok da kafanızı şişirmeyin. Hocam çok yakışıklısınız maşallah. Maşallah hocam. Sizin de Allah belanızı versin.
Yeni oyun başlıyor. Takım oluşturmak için beş dakikanız var.
Oyunu bilmiyoruz ki neye göre takım oluşturacağız. O yüzden farklı özellikteki insanlardan seçeceğiz. Zeki, çevik, tecrübeli. Benim oğlum var. Buradan sağ çıkarsak tanıştırayım size. Ve kıvrak.
Oyun alanına ilerleyin.
Sadece iki kutu var. Oyun ne olabilir ki? Çeviklik gerektiren bir unsur görmüyorum. Döktürecek bir şey de yok ortalıkta. Hesaplarıma göre hayata dair tecrübesi olan kazanacak. Kevser abla sen en öne geç. Ziraat Bankamatiği.
Bankamatikten beş milyon lirayı en hızlı çeken takım oyunu kazanacak.
Yaptığım hesaplamalar diyor ki senin yapacağın hesabı kitabı. Hemen ümitsizliğe kapılma oğlum, durun. Bu kartı sokacağız mı? Evet abla sok hadi şunu hadi. Ne tarafa mı sokacağız? Burası siyah yer mi? Bu o şey mi? Ne tarafı sokacağız? Sık abi. Sık. Lan sık şunu sık.
Peki bir genç olarak sen işsizlikle ilgili neler düşünüyorsun?
Yani bence işsizlik diye bir şey yok. Ben işsizim, üniversite mezunuyum ama ben iş beğenmiyorum. Ondan
Hay yaşa yeğenim. Hadi devam edin siz.
Son zamanlar dediğimiz gibi. Peki ekonomi senin için ne ifade ediyor? Ekonomi falan gayet iyi. Nesi varmış ki? Allah Allah. Hiç dolar, euro, kur mur bir şey demeyecek. Yok canım, zaten kötü gidiyorsa bile ya bizim bok yeri. Selamun aleyküm. Mustafa çay mı bakalım?
Hüseyin hayırdır, neyin var?
Hiç tadım yok. Sabahtan beri kimseye ne terörist diyebildim ne vatan haini.
Ne diyeyim vallahi bu ülke nereye gidiyor ben bilmiyorum artık.
Lan oğlum ne biçim soru soruyorsun bak, zaten terörist diyecek yer arıyorum millete. Sana ne, nereye gidiyorsa gidiyor millet. Hadi oyun oynayalım hadi. Hadi ilk ben atıyorum. Heh.
Ne attın bakayım? Aha, ben de bunu atıyorum.
Kameralı attın. Salak, sahte kameralı bu, oyna.
Ben de bunu atıyorum o zaman. Aha kameralı attık ya.
İt köpek Allah vatan haini.
Terörist belanızı versin şerefsiz piçler.
Alçak
Cezaları ben yazayım. Kameralıyı kim attıydı?
Ben attım.
Zeki. Tamam Zeki, sen bir terörist oldun.
Evet, sunumlara başlayamadı. İşletme ve makroekonomi Aslan'ın grubu hadi. Makro... Hocam baştan başlayabilir miyim? Tamam kız sakin ol hadi baştan başla hadi. İşletme... Tamam hadi sıradaki arkadaşınız anlatsın. Makroekonomi mikroekonomiden farklı olarak bütün olarak ele alır hocam. Vedat'cığım bana anlatma, arkadaşlarına anlat. Tamam hocam geç. İşsizlik, enflasyon, gelir dağılımı gibi konular hocam.
Vedat
bana anlatma oğlum, ben bu dersin hocasıyım zaten. Arkadaşlarına anlat. Geç kanka. Hasbinallah ya. Kurucusu Keynes'tir hocam. Hocam neredesiniz? Hocam makroekonomik politikalar da vardır. A mali politikalar.
Oğlum hasta mısın? Bana anlatma şu çocuklar, ders iptal ya, defolun gidin.
Gelin kızım hadi bir meyve falan getir de yiyek ya.
Getirdim baba, ne yersin? Muz var, armut var.
Kızım sen terörist misin? Sen ne olsun istiyorsun sen? Nesi var Allah'ım şükür. Her şey var.
Ne oldu baba, niye bağırıyorsun bana, ne yaptın?
Hayırdır baba, sesin ta dışarıdan duyuluyor. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Sen hiç konuşma, hain terörist vatan haini. Sen kimsin, ne olsun istiyorsun? Batı'nın oyununda. sen Batı'nın maşası olmuş.
Allah Allah, ben ne dedim şimdi?
Böyle işte böyle doktor bey bir anda evde bağırmaya başladı bize.
Umarım korktuğum şey değildir. Amcacığım
Türkü mü okuyayım doktor benim? Okuyayım. Yağmur yağar, tüm dereler ıslanır. İti hainsin sen. Hem hain hem hainsin.
Evet, maalesef korktuğum gibi. Sarıya aşırı duyarlılık, Van Gogh sendromu.
Garibim ya. Nasıl tedavi ediliyor?
Henüz bilinen bir tedavisi yok. Fakat şöyle söyleyeyim, enerjisini atmalı. Bunun için...
Gazetelere inanma! Ne yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz?
Hayır, otur bakayım, bekle orada.
Tamam tamam. Çok güzel koktu be. Öleceğim açlıktan. Oo paşam, ne yiyoruz? Ha? Bu ne? Gözüyle mi suratını? Sen tanıyor musun bunu? Kim bu? Bak bak. Vallahi bak, bahçe bahçe bakıyor. Kızım ne var duvarda? Neye bakıyorsun? Ne görüyorsun lan duvarda? Beni de tribe soktun bak.
Vallahi cimbim var bu evde, sen cenabet misin nesin?
Hadi oyun oynayalım be. Hadi hadi oyun oyun. Hayır oğlum. İşim var şu anda, oynamayız. Hayır git. Ha. Tamam ben şurada bekliyorum. Oynayacağın zaman gel. Hadi gel kızım oynayalım gel. Allah Allah. Çalışacaksan rahatsız edeyim söyle yani. Ne? Nereye yatsak ya? En müsait. Getir suratına yatayım gel gel. Aç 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 aç. Aç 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 Allah aşkına aç bir aç. Aç. Ama oğlum dur, sakin ol lan, sakin ol lan, yavaş lan yavaş. Hadi hadi çık kızım. Ne? Allah Allah. Aç aç aç. Hadi çık çık.
Sen ne istemiyorsun?
Kızım çıkacağım mı gireceğim mi hadi. Oğlum, oğlum, oğlum hadi kalk kalk saat altı.
Efendim anne.
Saat altı oğlum, kalk yerine yat hadi, yatma buralarda.
Anne yatağımdayım ya, nereye yerime yatacağım başka?
Yatakta yatılır mı, hadi okulda uyursun, kalk hadi hazırlan.
Aa.
You can
Ali ne yapıyorsun lan? Merhaba Batman amca. Servisi bekliyorum, okula gideceğim. Sen ne yapıyorsun? İyi gülüm, ben de işte gece it kopuğu kovaladım. İşten dönüyorum, ne yapalım öyle. Neyse bak hadi sen kalk yerine yat bak. Ha, servisin geldi zaten. Heh, hadi bin. Servisin geldi gidiyor. Servisinin şoförü uyuyor. Neyse hadi hoşça kal. Geç kalırsın bak. Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Günaydın Ali.
Günaydın Okan. İlk ders neydi?
Şey, güneşi selamlama.
Of. Namaste çocuklar.
Namaste öğretmenim.
Hadi bakalım herkes matını sersin sıranın üstüne, pencereye doğru dönüp pozisyonunu alsın, güneşi selamlayalım.
Öğretmenim ben matımı evde unutmuşum.
Kendini de unutsaydın evladım. Neyse pozitif, hadi Ertuğrul'la ikimiz aynı matta yapalım. Evet başlayalım. Kim o om yapan deniyor kim?
Baran yapıyor.
Baran bak gelirim oraya bir çarparım çakralarını açarım eşek herif.